Şimdi gelelim en önemli konulardan birisine. Nesne yönelimli programlama. Nesne yönelimli programlama. En çok merak ettiğimiz konulardan birisidir herhalde. Buna İngilizcesinde OOP de deniyor. Object Oriented Programming arkadaşlar. Şimdi bu nedir ve neden kullanıyoruz? Bu derste bundan bahsedelim. Kısaca bahsedelim, çok uzatmayalım. Daha sonra uygulamalarıyla anlayacağız zaten. Arkadaşlar şimdi biz büyük projeler yaptığımızda çok fazla kod yazıyoruz, tamam mı? Yani mesela aynı şeyleri tekrar tekrar yazabiliyoruz. Birbirine benzer kodlar yazabiliyoruz. Mesela tamamen aynısı olmasa bile çok benzer şeyler yazabiliyoruz. Bu tür durumlarda nesne yönelimli programlama bizim ihtiyacımıza koşuyor. Ve yeni bir mantıkla programımızı baştan sona yazmamızı sağlıyor. Nedir bu yeni mantık? Mantığımız şu. Yeni bir dünya yaratıyoruz. Bu dünyamızda her şey gözümüzde bir nesne. Ahmet, Mehmet de bir nesne, bilgisayar, kitap da bir nesne, defter de bir nesne ve her bir nesnenin kendince özellikleri var. Ve esas olay ise şu, her nesne bir sınıfa mensup arkadaşlar. Mesela Ahmet, Mehmet hangi sınıfa mensup? İnsanlar sınıfına veya başka sınıflara, birçok sınıfa mensup aslında. Defter, kitap neye mensup? Belki sınıf malzemeleri sınıfına mensup. Bu şekilde her nesne bir sınıfa mensup. Şimdi biz bunu bir bisiklet örneğinden anlamaya çalışalım. Bir bisiklet düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu bisikletin kendince özellikleri vardır değil mi? Biz bu bisikleti bir nesne olarak algılamalıyız. Ve bu nesnenin sahip olduğu sınıf var değil mi? Ait olduğu daha doğrusu. Ait olduğu sınıf ne olabilir bunun? Belki araçlar sınıfı olabilir. Veya bu bisikletin bizzat kendisi bisiklet sınıfına mensuptur. Nasıl yani? Şöyle anlatayım. Bu bisiklete bir isim verelim. Ümit diyelim mesela. Burada Ümit yazdığı için verdim. Bu bisikletimizin adı Ümit. Ümit bir nesne arkadaşlar. Bisiklet ise bir sınıf. Yani Ümit bisikletler sınıfından bir nesne. Dünyada tek bir tane mi bisiklet var? Hayır. O yüzden ben az önce bisiklete nesne dedim ama bu bisiklete nesne diyorum. Yani Ümit ismini verdiğimiz zaman daha anlaşılır oldu şimdi. Yani bu bisiklet, bisikletler sınıfının bir nesnesi. Ümit ismini verelim. Daha mı anlaşılır olsun? Ümit diye bir nesnemiz var. Bisiklet diye de bir sınıfımız var. Şimdi neymiş? İlk kuralımız her şeyi bir nesne olarak düşünüyoruz. İkinci kuralımız her nesne bir sınıfa mensuptur. Bunları yazalım isterseniz. Şuraya. Hatta şöyle yazalım, kırmızı kırmızı çıksın. Her şey bir nesnedir. Zaten çalıştırmayacağız ya programımızı. Her şey bir nesnedir. Bu ilk kuralımız. İkinci kuralımız her nesne bir sınıfa mensuptur. Birden fazla sınıfa da mensup olabilir ki çoğu zaman oluyor. 2-3 sınıfa mensup olabilir. Nasıl 2-3 sınıfa mensup olabilir? Şöyle, mesela bir insan, Ahmet adında birisi. Ahmet insan sınıfına mensup değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda bir iş yerinde çalışıyorsa çalışan sınıfına mensup. Aynı şekilde evde çocuklarının babasıysa baba sınıfına mensup. Hatta ve hatta eşinin kocası olduğu için koca sınıfına mensup. Değil mi? Veya da işte başka türlü Ne bileyim bir görevi varsa oradaki görevine mensup. Her türlü böyle bir sürü, bir Galatasaray taraftarıysa taraftar sınıfına mensup. Bu şekilde veya Fenerbahçe fark etmez. Burada takımları ayırmayalım. Bu şekilde her nesnenin birden fazla sınıfı, onlarca sınıfı olabilir arkadaşlar. Her nesnenin birden fazla sınıfı olabilir. Bu da üçüncü kuralımız olsun. Dördüncü kuralımız ne? Sınıfların özellikleri ve fonksiyonları vardır arkadaşlar. Bakın özellik ve fonksiyon diyorum. İkisini ayrı ayrı söylüyorum. Hocam özellik ne, fonksiyon ne? İkisi aynı şey değil mi? Hayır değil. Özellik bu nesnemizin sahip olduğu özellikler. Yani nasıl anlatalım? Bisiklet üzerinden gidelim. Bu bisikletin jant genişliği ne kadar mesela? Bu bir özelliktir değil mi? Veya daha pratik bir şey. Bu bisiklet kaç hızla gidebilir? Maksimum hızı. Bu da onun bir özelliğidir. Veya bunda neler var? İşte süspansiyon var mı? Şu var mı? Bu var mı? Filan. Bunlar o nesnenin özellikleri veya sınıfın özellikleri diyebiliriz. Bir de fonksiyonlar var. Fonksiyon nedir? Bu nesnemizin yapabildiği iştir arkadaşlar. Hani fonksiyonları anlatırken olay diyorduk ya, yapılan iş, fiil diyorduk. Demek ki neymiş? Burada da fonksiyonlarımız var. Yani mesela pedal çevirme fonksiyonu. Bisikletin pedal çevirme fonksiyonu nedir? Çevrildiği zaman hareket eder değil mi? Bakın bir iş var ve onun bir sonucu var. Dolayısıyla nesnelerimizin aynı zamanda fonksiyonları da oluyormuş değil mi? Kendine ait fonksiyonu. İnsan örneğini verelim daha iyi anlaşılsın. İnsanın özelliği vardır. Nedir bunlar? Boyu vardır, kilosu vardır, işte ne bileyim saçı vardır, gözü vardır, göz rengi veya ne bileyim siyasi görüşü vardır, tuttuğu takım vardır. Bunların her birisi o insana ait özellikler. Fonksiyon nedir? Bu insanın yürümesi bir fonksiyondur. Bu insanın yemek yemesi bir fonksiyondur. Bu insanın konuşması bir fonksiyondur. Yani kısaca yaptığımız fiillere ve bu nesnelerin yaptığı fiillere yani fonksiyon diyoruz. O zaman dördüncü kuralımızı da yazalım. Nesnelerin özellikleri ve fonksiyonları vardır. Bu özellikler ve fonksiyonlar sınıf tanımlanırken tanımlanır arkadaşlar. Bunların hepsini zaten sonraki derslerde genişçe göreceğiz. Ve son ve önemli bir kuralımız daha arkadaşlar. Şimdi bu bisiklet sınıfına mensup değil mi Ümit arkadaşımız? Bunun aynı zamanda başka sınıflara da mensup olabilir dedik ya. Kapsayıcı sınıflara mensup olabilir arkadaşlar şimdi. Birden fazla sınıfa mensup olmak var, bir de kapsayıcı sınıfa mensup olmak var. Nasıl yani? Bir insan hem mesela bir iş yerinde çalışan hem de baba olabilir. Bunun ikisi çok ayrı sınıflar. Birbiriyle alakası yok değil mi? Ama Hem iş yerinde çalışan hem de yönetici olabilir, değil mi? Yönetici pozisyonunda çalışan. Bakın iki sınıfa da mensup. Dolayısıyla ne oluyor? Eğer ki çalışan sınıfının özelliklerine sahipse bu adam, yani çalışansa dolayısıyla o özelliklere sahip olmalıdır. Yönetici olarak da doğal olarak o sınıfın özelliklerine sahip oluyor. Yani yönetici sınıfı çalışan sınıfını kapsamış oluyor. Veya tam tersi, çalışan sınıfı yönetici sınıfını kapsamış oluyor. Çünkü her çalışanın sahip olduğu özellik yöneticide de zaten vardır. Çalışanın da maaşı vardır örneğin. Çalışanın da işe gelip gitme saati vardır. Yöneticinin de vardır. Sadece bu özelliklerin içerdiği değerler farklıdır, değil mi? Mesela her bir çalışanın maaşları birininki 1500, birininki 2000, birinin 3000'dir. Yöneticininki 5000'dir mesela. Ama hepsinde sabit özellikler var. Neden? Çünkü kapsayıcı sınıflar bunlar birbirine. Veya bisiklet. Bu Ümit dediğimiz arkadaş hem bisiklet sınıfına mensup hem de tekerlekli araçlar sınıfına mensup, değil mi? Ve bisikletin sahip olduğu özellikler tekerlekli araçlar sınıfında da vardır. Dolayısıyla biz bunlara kapsama olayı diyoruz veya miras alma diye anlatacağız. Bunların tek tek hepsini göreceğiz arkadaşlar. Son kuralımızı da yazalım. Sınıflar birbirini kapsayabilir. Bazı özellikleri miras alabilirler diyoruz. Şimdilik nesne yönelimli programlama ile ilgili temel olarak anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Bu düşünme yapısına sahip olmaya alışmamız gerekiyor. Bol bol uygulama yaparak bunu oturtmaya çalışacağız. Haydi başlayalım.